Sağlıklı kalmak, genç kalmak, hastalıklar oluşmadan önlemek gibi ayrıcalıklara sahip olmanın hücrelerimize iyi bakmaktan geçtiğinin kaç kişi farkında? Fiziksel bedenimizin en temeline enerjiyi yerleştirmiştik. Evrende her şeyin enerjiden oluştuğu temeline dayanarak. Sonrasında atomlar, sonrasında hücreler bizim fiziksel bedenimizi şekillendirerek bizi biz yaparlar. Vücudumuzdaki her organ ve doku farklı işlevlere sahip hücrelerden oluşmaktadır. Hücreler canlılığın temelini oluştururlar ve yaşamın devam etmesi için gerekli olan tüm fonksiyonları onlar yerine getirirler. Yani bu değerli bedene sahip ruhlar olarak bedenimizin öncelikli ihtiyacı olan enerjisel gereksinimleri sağladıktan sonra fiziksel bedende hücresel bazda gereksinimleri karşıladığımızda uzun süre sağlıklı ve genç bir bedene sahip olabiliriz. Günümüz şartlarında hücrelerimizin fonksiyonlarını bozacak oldukça fazla faktör bulunmaktadır. Bunlardan bazıları güneş ışığındaki ultraviyole radyasyonu, DNA'ya zarar vererek hücre mutasyonlarına ve kansere yol açabilmektedir. Hava, su, toprak kirliliğindeki kimyasalların hücrelere zararları, sigara dumanındaki zararlı kimyasallar, fazla alkol tüketiminin hücrelere zararları, sağlıksız beslenme, fiziksel hareketsizlik, düzenli egzersiz yapmama, uyku eksikliği, yeterince uyumamak, tüm bunlar hücrelere zarar vererek bağışıklık sistemimizi zayıflatabilir. Ve stres en önemlisi. Tüm bunlar hücrelere zarar veren koşullar, hücre ölümüne, hücre mutasyonlarına ve fonksiyon bozukluklarına yol açarak çeşitli ölümcül hastalıklara kadar yol açabilmektedir. Sağlıklı hücrelerin işlevini yitirmiş veya hasar görmüş proteinleri, organelleri ve diğer hücresel bileşenleri parçalayarak geri dönüştürmesi daha fazla sağlıklı ve dinamik hücre oluşumunu sağlar. Bu geri dönüşüm sürecine otofaji denmektedir. Otofaji, Yunanca kendi anlamına gelen oto ve yemek anlamına gelen faji kelimelerinden türemiş bir terimdir. Kelime anlamıyla kendini yeme anlamına gelir. Otofaji, hücrelerin kendi içlerinde gerçekleşen bir süreçtir. İşlevini yitirmiş veya hasar görmüş hücresel bileşenler yakalanır ve parçalara ayrılarak geri dönüştürülür. Bu süreç sayesinde hücreler zararlı olabilecek bileşenlerden kurtularak hücresel temizlik ile genel işlevlerini ve canlılıklarını korurlar. Otofaji sırasında parçalanan besinler yeni proteinlerin ve organellerin sentezinde kullanılır. Bu sayede hücreler yenilenir. Stres hücrelere zarar verebilecek ve işlevlerini bozabilecek reaktif oksijen türleri ROS gibi moleküllerin üretimini tetikler. Otofaji ROS'u parçalayarak hücreleri strese karşı korur. Otofaji hücrelerin stres ve hasara karşı direncini artırarak kanser, alzheimer, Parkinson gibi birçok kronik hastalığın önlenmesine yardımcı olduğu gözlenmiştir.
Peki hücrelerin otofaji yapmasına katkıda bulunabileceğimiz en önemli eylem sizce nedir? Açlık. Yani yine konumuz orucun faydalarına geldi. Ramazan mübarek, bu konuları işleyelim ki oruç tutan arkadaşlarımızın motivasyonu tavan yapsın. Otofaji dediğimiz bu eylem en fazla vücut açlık yaşadığında gerçekleşmektedir. Tabii ki sağlıklı beslenme ve düzenli egzersiz de bunu tetiklemektedir. Ancak aç bırakılan bir vücut kesinlikle kendini yenileme sürecine girecek ve gençlik ve sağlık, dinamizm olarak geri dönecektir. Yani oruç ibadeti ile Allah'ın bizlere sağlık ve uzun yaşamın sırrının mesajını vermekte olduğunu bir kez daha görmüş oluyoruz. Eğer sağlığınız oruç tutmaya elverişli ise kazanımlarınız birkaç öğün tok kalmanızdan çok daha fazla olacaktır. Sağlıkla kalın.